Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sonunda neredeyse bir yıl üstüne Brawl Stars oynayacağız. En son videoyu 9 ay önce atmışım arkadaşlar. Bu arada şurada bir rüzgar estiren bir alet var. Adını bilmiyorum gerçekten. Çünkü hava çok sıcak arkadaşlar. Benim klima da diğer odada kaldı. Taşıttırmaya 2000 lira istiyorlarmış. Neyse 4 ay üstüne bir video attım arkadaşlar ve 26.000 like attınız ve ben bayağı bir sevindim açıkçası. Yani tahminim benim 3000-4000 like falan gelecekti. 30.000 falan izlenecekti ama siz 150.000 falan izlediniz ve 26.000 like attınız. Bu beni bayağı bir şaşırttı, bir gaza getirdi arkadaşlar. Normalde Brawl Stars değil de sizden gelen editleri izleyecektim. Bayağıdır edit yapıyorsunuz benim hakkımda. Ama onu bir sonraki videoya saklayayım dedim arkadaşlar. Bu bölümlük Brawl Stars'ta efsanevi avlayacağız. En son Brawl Stars videosunu 9 önce atmışım. Her şeyi maxlamıştık gençler, bakın. Her şeyi maxlamıştık. Bakalım bu bölümde maxlanmadık, neler bulacağız onu görelim arkadaşlar. Ve bu arada şunu söyleyeyim. Brawl Stars videolarının devam etmesi için arkadaşlar sizden bu video 10.000 like beklemiyorum kesinlikle. Kafanıza göre takılın. Bundan sonra biz böyle çok da önemli değil diyeceğiz arkadaşlar. Baktık çok like geliyor, bir sınır koyarız ama yani ilk videoya 26.000 like attınız diye bu videoyu da atacaksınız diye bir şey yok. Şimdi <laughs> bence yine bu videoya bir 3-4.000 like gelebilir. Hani o dönüş videosuydu diye izlenmiş olabilir. Bu video bakalım izlenecek mi göreceğiz. Evet, Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum ve şunu da söyleyeyim. Benimle ilgili, geri dönüşümüzle ilgili editler yapın ve beni etiketleyin ve YouTube'a atın arkadaşlar. 2 gün sonra edit izleme videosu gelecek. Hem de uzun bir video gelecek. Bana yaptığınız bütün güzel editleri izleyeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Evet, bayağıdır girmiyorduk. En son şöyle bir karakter almıştık hatırlarsanız. Bu neymiş bu, hatırlamıyorum valla. Evet, gelelim burada arkadaşlar, bizim gelen kutumuz varmış. Ve burada kostüm rozet hediyesi El Brown and Bloom. Bunlar yok mu ya? Ha, bende var bunlar zaten. Bunların şeyi vermiş. Yani bunların rozetlerini vermiş. Tamam. Başka bir şey yok mu abi önemli? Başka hiçbir şey yok sanırım. Yani Brawl Stars o kadar uzun zamandır oyuna girmiyorum. Yaptığın şeye bak ya. Evet, hesaplaşma yerinde burada bunlar varmış. Bunlara verelim abi. Ve gelelim burada 70 kredi. Aa, Willow. Willow'u almak için kredi biriktiriyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi şuradan bir inelim aşağıya abi. Ben de 7 tane karakter eksikmiş. Oğlum en son bütün karakterleri bakın maxlamıştık. Maxlanmadık karakterimiz bir şu var galiba. Gray. Onun haricinde her şeyi maxlamıştık birader ya. Evet, her şeyi maxlamıştık ama 7 tane karakter eksiğimiz var. Tamam neyse. O zaman ben şu Gray'i bir alayım, tamam mı? Çünkü yeni şeyler gelmiş. Savaş kazandıkça star hediyeleri alırsın. Star hediyelerin enderlik seviyelerini yükseltilebilir. Enderlik seviyesi yüksek hediyeler daha iyi ödüller içerir. Yani ben bunları almak için ne kadar savaş yapmam gerekiyor? Şöyle bir tane bir savaş yapayım. Ne oluyor bilmiyorum. Kaç tane savaş yapmam gerekiyor gerçekten bilmiyorum. Yenilirsem de oralar açılıyor mu acaba? Ben bir yenmeye oynayayım da arkadaşlar. Zaten düşük kupa. Bir deneysel bir takılalım. Hem de bu Gray'i unutmuştum. Nasıl bir karaktermiş görelim arkadaşlar. Oha, 1500 falan vuruyor. Bu arada arkadaşlar video attıktan sonra 1000 abone falan gelmiş. Lan bayağıdır abone kaybediyordum. Şaşırtıcı abone aldık lan kaç ay üstüne. Bir dakika, bu neymiş abi? Bunun... Aa. <laughs> Bir dakika, buradan girip oradan mı çıkıyorum ben? Yo. Aa, çıkıyorum. Aa, ben hep böyle çıkabiliyor muyum? O zaman giriyorum. Oba. <laughs> Çok iyiymiş lan, tamam. Arkadaşlar çok da cozutmayalım. Biraz ciddi olalım beyler. Beyler biraz ciddiyet. Gel lan buraya. Beyler uzun zamandır yoktum. Birileri demiş öldü. Hadi şimdi deyin. Hadi bir daha öldü. Aslanım. Şu arkadaşın yanına bir uzayalım. Oo. Bayağı sağlam vuruyoruz ha. Aslanım benim. Şimdi ben birinci oldum. Bana ne kadar verecek? Bakalım devam. Bakalım orada ilerledik mi? Evet, Ender. Aa, Ender aldık. Şimdi buradan karakter mi çıkıyor beyler? Bastım. Bir daha mı bastım? Süper Ender. Oo, Süper Ender ve Süper Ender. Yani efsanevi değil. 544 jeton katlı. Ya yürü git ya. Şimdi ne oldu? Ben bir tanesini doldurdum. 3 tane daha yaparsam bir tane daha alabiliyorum. Bir dakika, yenilirsem de alabiliyor muyum? Ona bakacağım. Saçlarıma ne olmuş la böyle? Evet. Ben şimdi bir öleyim. Gel buraya. Beni öldür. Öldür lan beni. Vur lan bana. Lan parçası ya. Ben şimdi öldüm. Oluyor mu? Oğlum saçlarıma ne oldu lan? Bu vantilatör çalışıyor ya gençler. Saçlarım şekil aldı. İstesem bu şekli veremiyorum. Evet bakalım oldu mu? Ol hadi. Oluyor mu? Olmuyormuş lan. Kazanmak mı lazım illa? İyi, bundan sonra savaş topu girerim gençler. Ben o efsanevi alacağım abi. Sütü. Sütü çok yanlış sularda yüzüyorum be aslanım. Yaşlı kurt YBJ'den kaçış pek olmaz biliyorsunuz. Lan ben toyken sizleri çok kesiyordum, hatırlarsınız değil mi? Bunlar da toyu bro ya. Hadi aslanım, hadi aslanım. Oğlum hiçbir şey kaybetmemişiz formamızdan ya. <laughs> Ya beyler, YBJ bir de yaşlandı diyordunuz ya. Aslan parçası. Oğlum ikinci olunca acaba alıyoruz mu? Lan neredesin lan? Çık dışarı. Ya abi böyle bir şey olmaz. Pusuyorlar ya. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars mı gelsin? Başka oyunlar mı gelsin? Ne çekelim? Yorumlara yazın. 60K'ya mı kasalım? Ya 60K bilmiyorum arkadaşlar. Ya oyunu kutuları tam anlamıyla getirirlerse ya da belki bu star paketlerini beğenirsem, artık star paketi mi neydi? Beğenirsem belki kalırız, karakter çıkartabilirsek falan. Ya böyle kutu biriktirme gibi bir şey olsa da bize video konusu çıksa. Şimdi ben ikinciyi yaptım. Evet. İki tane daha kazanmam lazım. Bir dakika. Savaş topunda hızlı hızlı bir kasmayı deneyeyim. Sonuçta 20 kupayım. Tak tak iki tane atsam hızlıca yaparız. Bir efsanevi çıkartırım herhalde bu bölüm. <laughs> Değil mi? Çıkar. Çıkmaz mı? Tamam, böyle daha kolay abi. Böyle daha kolay. 2 dakikada en azından şu kutu kasılalım da bir. Yani efsanevi çıkıyor mu çıkmıyor mu onu bir görelim. Ona göre oynayalım şu oyunu. Belki efsanevi çıkartırız birader. Aynen bak 20 saniyede oyun bitti. Oğlum şu saçlarım şekilden şekle girdi ya. Lan. Ha, tekrarını izleyebiliyormuşuz. Ben de dedim oyun bitmedi mi? Tamam, 3 savaş kazanmış oldum. Bir tane mi atladı şimdi? Şimdi bir tane daha yapınca alıyorum galiba. Aynen. Yani birader çok da önemli değil ama yani yapalım. Belki karakter çıkartırız. Artık param yok zaten beyler, biliyorsunuz. Yani oyuna para yatıracak paramız kalmadığı için artık fakiriz beyler. Pasta! Pasta! Pasta aslanım! Pasta! Lan! Ya arkadaşlar ya. Bunlar noob ya.
Ya illa ben taşıyayım ya. <laughs> Beyler ya bu nedir ya? Lan verin bana. Paslayın. Ya neyse ben alayım. Siz yoksa noobsunuz. Şöyle atalım. O ne lan, ne biçim karakter o? Evet şimdi bakalım efsanevi geliyor mu gelmiyor mu görelim. Hadi bir efsanevi geliyor, bekliyorum. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Destansı. Geliyor mu efsanevi? Bastım. Bir daha destansı oldu. Ve bu ne lan? Ya oğlum bir dakika, şurada daha da yüksek bir şey mi gelecek? Arkadaşlar cidden merak ettim. Hızlıca yapmam lazım. Bu videonun konusu bu, efsanevi avı. İnşallah efsanevi çıkartırız. Bilmiyorum çıkartır mıyız? Ben şöyle hızlıca gidiyorum. Koydum. Beyler çok basitsiniz ya. <laughs> Bunlar çok noob ya. Beyler proyum ya. <laughs> 50 kupada oynayıp artistik yapan ben ha. Ver lan bana. Buristo. Helal lan Buristo. Burrito. Neyse şuradan şöyle bir şekil yapalım diyecektim de adam önüme atladı yani, görüyorsunuz beyler. Yoksa ben profesyonel bir hareket yapıyordum. Ne oldu lan? Oğlum gözlükle bile açılıyor telefon. Ve birader gidiyorum. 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 Come on. Kardeşim proyum ya. <laughs> Beyler noobsunuz ya. <laughs> Sorry noob. Kaldı iki maç ha. Tamam. Ya adamlarda Max var ya. 50 kupadayım ya. Max'ın ne işi var? Oğlum siz hayırdır lan? Hayırdır lan? Adamlar Max. Abi Max'tanız gelin bizi kesin ya, hiç uğraştırmayın. Bizim adamlar noob'tur şimdi. Bu adamların ikisi de Max ya. Hayır biz bunları yenemeyiz. Hayır ne ben Max'ım ne adamlarım Max. Helal be. Nice. Ve şimdi arkadaşlar son maç. Easy measy lemon squeezy. Evet son maç ve artık efsanevi çıkartıyoruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hop hopa. Oğlum benle oynamayın şu oyunu diyorum size ya. Benle oynamayın diyorum şu oyunu ya. Ver bana. Ver babacım. Golü ben atacaktım. Asisti o yaptı ama golü ben atacaktım. Oğlum benle oyun oynamayacaksınız ya. Paslayın. Paslayın beyler. Ya ne yapıyorsun sen? Tamam en çok golü sen. Ya siz mal mısınız? Ya ha bunlar yüzünden maç uzuyor ya. Hayır beyler siz mal mısınız ya? İlla ben burada tokat manyağı mı yapayım bu adamları? Pasla bana. Birader ha? Yapman gereken bu ya. Allah Allah ya. Evet arkadaşlar saçlarım da bu halde şekilden şekle girdi. Bu videoda herhalde 20 farklı şekle girdi. Tamam devam diyorum. Bu video herhalde biraz da uzun oldu. Bilmiyorum. Bayağıdır oynuyorum ben. 20 dakika falan oldu. Evet bro. Ender. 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 Ender ne lan? Lan efsane mi olacaktı? Ne çıkıyor? Hadi. Herhalde bundan bir şey çıkmıyormuş değil mi bir de? <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük alayını açtık herhalde değil mi? Açtık ve bu kadarmış. Neyse yani efsanevi çıkartamadık arkadaşlar. Efsaneviyi de artık çıkartmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video neyse. Şuradan bir önceki videoya gidebilirsiniz. Buradan da bir önceki videoya gidebilirsiniz. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.